Merhaba sevgili canlar. Ben Aygül Serin. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün gelin hep birlikte içli köfte yapalım. Sevgili canlar, öncelikle malzememi tanıtayım. Yarım kilo orta yağlı dana kıymam var. Bunlar içi için. Şöyle bir büyük, bir ufak iki tane soğanım var. Beş diş sarımsağım var. Ee, yarım çorba kaşığı biber salçam var. Yarım çorba kaşığı domates salçam var. Baharat bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı reyhan, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı toz biber tatlı, bir çay kaşığı pul biberim var. Şöyle üç dört tane ceviz var. Bir çorba kaşığı tereyağım var. Bunlar içli köftenin içi için. Şimdi dışına gelelim. dört su bardağı ince bulgurum var. bir su bardağı irmiğim var. bir su bardağı un var. bir adet yumurta. bir çorba kaşığı biber salçası, bir çorba kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz. iki su bardağı suyla bulguru ıslatacağım. Şimdi e, köftenin yapımına geçiyorum. Ben ocağımı açıyorum. Öncelikle kıymayı kavuruyorum. Soğanları isterseniz ince ince doğrayabilirsiniz veya rendeleyebilirsiniz. Evet, kıymayı kavurmaya devam ediyoruz. Soğanı ve sarımsağı ikisini birlikte doğradım. Şöyle ince ince doğradım bakın. Kıymamı kavurdum. Suyunu çekti. Şimdi tereyağını ve soğanı ilave ediyorum. Karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Ben cevizi de doğruyorum ince ince. Bunu dediğim gibi ezebilirsiniz. Dövebilirsiniz cevizi. Kıymamız, soğanımız kavruldu. Salçalarını koydum. Yaklaşık beş dakika kavuruyoruz salçasını. Baharatlarını ilave ediyorum.
Karıştırıyorum. Şimdi son olarak ince ince doğradığım cevizi de koyuyorum. Ve ocağı kapatıyorum. Yaklaşık bir saat kıymanın soğumasını bekliyorum. İç harcı soğumaya bırakmıştık. Yarım saat ocağın üstünde soğumasını bekledim. Ondan sonra dolaba aldım. Dolapta iyice donması gerekiyor. Şöyle bir bardak irmiğimizi de bulgura ilave ettik. Şimdi buna ben suyu kaynatmıştım. Biraz çok kaynar koymuyoruz. Karıştırarak kabarmasını bekleyeceğim. Dışını çok iyi yoğurmak önemli. Evet canlar, son olarak unu ilave ediyorum. Ben yaklaşık on dakika yoğurdum. Şimdi yumurtasını da koyuyorum. Tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Ara ara su koyarak yumuşatıyorum dışını. Bu aşamada sıcak su koymuyoruz. Ilık su koyuyoruz. Şöyle. Evet sevgili canlar. Köftemizin dış harcını güzel bir yoğurdum. Çok güzel bir kıvam aldı. Kıymayı da pişirmiştim. Yaklaşık yarım saat oda sıcaklığında bekledi. Yarım saatte buzdolabında beklettim. Şöyle bakın. Yağlar güzel dondu. Bu önemli. Yağın donması gerekiyor. Donmasa patlayabilir. Şimdi bir kase su aldım. Şu şekilde. Mandalina büyüklüğünde olabilir. Daha ufak olabilir. Daha büyük olabilir. Sizin yapacağınız. Şöyle bakın. Elimi ıslatarak yapıyorum yapışmaması için. Mümkün olduğunca inceltiyoruz. Şöyle tatlı kaşığı yardımıyla Bütün köftelerimize aynı işlemi uyguluyoruz. Verdiğim ölçüde otuz altı tane köfte çıktı. Şu şekilde. Şimdi, e, ocağımı yakıyorum. Artık son aşamaya geçtim. Ben haşlayarak yapacağım. İsterseniz kızartabilirsiniz bol yağda. Şöyle iki litre su koydum tencereye. Suyu kaynatmıştım kettle'da. Tekrar kaynamasını bekliyorum. Tencerede kaynıyor. Köftelerimi atıyorum. Tencereye sığacak kadar. Şimdi kaynamasını bekliyorum. Bir on dakika, on on beş dakika kaynayacak. Şöyle bir püf noktası vereyim. Köfteler suyun üstüne çıkmaya başlayınca pişmiş oluyor. Evet canlar, köftelerimiz pişti. Şöyle bir tane servis tabağına aldım. Şöyle bakın. İsterseniz içinizde görün. Şöyle. Çok güzel. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.